Merhabalar, bugünkü aracımız 2008 model Suzuki SX4. Aracımıza 9 inç Android multimedyamızı entegre ettik. İlk önce entegrasyonla ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyosunu yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan çerçevemizin içine 9 inç cihazımızı entegre ettik. İkinci önemli konu, aracın soket yapısı bozulmadı. Tamamıyla fabrikasyon konnektörler kullanarak orijinallikten ödün vermedik. Üçüncü önemli konu, direksiyon kontrollerinin sorunsuz bir şekilde cihaz üzerinde çalışması. Onu şöyle dahili hafızadan müziklerde bir gösterelim. Ses açma, ses kısma, komple ses kısma, şarkı değiştirme ya da kanal geçişleri, bunların tamamı hepsi çalışıyor ileri geri. Direksiyon üzerindeki mod tuşu da kaynaklar arası geçiş. Şu anda iPhone TV, AUX, iPod, radyo diye bunların hepsi yapılabiliyor. Bir eklentimiz de geri görüş kamerası araca. Geri vites attığım zaman otomatik geri vites kamerası ekrana geliyor. Böylelikle montaj bitmiş oldu. Cihazın teknik özellikleri şöyle. Android 10 işletim sistemi var. 9 inç IPS ekrana sahip. IPS ekranının da detayını gösterelim. Araçta kullanıcı ya da yolcular her açıdan baktığı zaman kesinlikle görüntü kaybı olmaz. IPS HD ekrana sahip cihazımız. 2 GB RAM, 32 dahili hafızası var. 4 çekirdek, 4 çekirdek. T3 diye adlandırılan bir yapının ürünüdür. 1.6 GHz her işlemcinin hızı. Kullanıcı için çok standart kullanıcılar için çok başarılı bir sistem. Kesinlikle donma kasma yapmaz cihazımız. Kullanıcıya neler kazandırdı? Öncelikle navigasyon kazandırıyor GPS üzerinden. İkinci olarak cihaza internet paylaştırıldığı zaman Waze ya da Google haritaları kullanabilir. Radyo kısmı. Bluetooth'tan telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth var. USB üzerinden videolarını ve MP3'lerini açabiliyor. USB üzerinden ya da dahili bellekten. 32 GB dahili bellek olduğu için kullanıcı dilediği şarkıları cihazın NAND flash'ına da kopyalayabiliyor. Cihaz zaten Android tabanlı olduğu için en büyük özelliği zaten internet paylaşımı yaparak ilgili noktadan artık kullanıcı bizim cihaza yüklediğimiz YouTube, Spotify, Canlı TV ya da farklı uygulamaların tamamını cihaz üzerinde kullanabiliyor. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız WhatsApp destek hattından bize aracınızla ilgili, cihazlarımızla ilgili teknik destek, teknik bilgileri sorabilirsiniz. Yaptığımız montaj videolarını YouTube kanalımızdan ya da Instagram sayfamızdan takip edebilirsiniz.
Behind, what you left behind.